Olarak 5 tane daimi üyeden bahsediyorsunuz. Nüfus dedi.
Evet.
Yani şöyle bir talep, haksız bir talep mi? Yani dünyanın dörtte biri Müslüman nüfusu barındırıyor. İşte 5 tane daimi üye, işte ABD, Rusya, Çin, Fransa, İngiltere. Bunlar kendi aralarında istedikleri gibi istedikleri karar alıp veya kendilerine göre veto hakkını kullanıyorlar. Böyle bir yapı 80 milyonluk bir Türkiye veya İslam ülkelerinden birisinin bu kurula üye olması bütün problemi çözer mi?
Şimdi ilk önce bu yapı doğru bir yapı mı?
Evet.
Bu yapıdan alınan kararlar, yapılan müdahale doğru mu? Şu ana kadar uygulamada görüyoruz ki bunlarda yanlışlık var, problemler var. Eğer yanlışlık ve problem olmasa idi veya bunların dinsel ve ideolojik bakış açıları olmasa idi, yani bugünkü şu andaki işte diyelim ki dünyaya ve coğrafyaya baktığımızda savaşlar, gözyaşı, katliamlar olmazdı. Demek ki bu yapıda bir problem var, bu yapıda bir sıkıntı var. Bu yapının tekrar yeniden sorgulanması gerekir. Türkiye bunun içerisinde olduğu zaman düzelir mi? Benim kanaatim Türkiye bu yapının içerisinde olduğu zaman en azından Batı'nın bu coğrafyaya yapacağı müdahaleleri engelleyebilir. Engellemek için gayret edecektir. Mesela İsrail'in geçen seneydi yanılmıyorsam Filistin'e bir müdahalesi olduğunda işte Sayın Başbakan çıkıp yani bir önceki operasyonunda bayağı bir zaman almıştı ama bir sonraki bu yakın tarihteki yapmış olduğu operasyonda 7 gün veya 8 gün içerisinde sonlandırdı. Türkiye burada müdahil oldu. Dedi ki hayır, yani senin istediğin gibi değil, senin istediğin gibi işte olmayacak. Neticesinde buna bir sınırı çizdi Türkiye aslında.
Benim ısrarla anlamak istediğim şu. Tabii ben bunları kabul etmiyor veya bunlara reddiye olsun diye bu müdahaleyi yapmıyorum da. Yani mevcut Birleşmiş Milletler yapısı, yani işte Mustafa Bey'in ifadesiyle 45 sonrası galip devletler tarafından kuruldu.
Buna kuruldu, evet.
Bu sistemin çok daha farklı, adalet temeli üzerine oturan, yani çok komplike bir mesele gibi geliyor. Sadece Türkiye'nin o Güvenlik Konseyi'ne üye olmuş olmasının problemleri çözeceğine dair bir,
Tabii ki, tabii ki.
Değil tabii, kesinlikle değil.
Değil.
tabii yani böyle bir şey, yani bu komple bir aslında sistem sorunu.
Adil bir yapı adil bir yapı ve mantık üzerine kurulması lazım.
Evet.
Güç ve galiplerin öncelendiği bir yapıdan ziyade hak ve adalet temeli üzerine kurulması lazım.
Evet.
Ancak o zaman işler, yoksa Türkiye'nin sadece Birleşmiş Milletler'e üye olmasıyla sorun çözülür iddiası çok ileri bir iddia olur. Kabul gerçekle alakası yok yani tabii.
Bağdaşmaz, doğru. Evet Atif Bey.
Yani Türkiye'nin muhtemeldir ki Mustafa Bey'in yani dediği gibi ondan fikrim. Zaten bunun bizim yapmış olduğumuz bu 5 daimi üyenin yargılanması,
Evet.
buradaki çıkış noktamız şuydu. Yani bu gündeme getirilsin. Bu haksız ve adaletsiz bir yapı. Bu yapı devam ettiği müddetçe dünyada gözyaşı, huzur, güven ortamı oluşmayacak. Ha, Türkiye burada olduğu zaman dediğimiz gibi çözülür mü? Hayır, çözülmeyecektir ama yani en azından hani karınca misali ya elimizden geleni yaparız. O yapıyı sorgular hale getiririz ve insanlar sorgulamaya başlar. Yani şu anda da yani dünya sorguluyor artık bu yapıyı.
Evet.
Sorgulamaya da başladı.
Peki Mustafa Bey, Asya kıtası ile ilgili tabii bu sizin yapmış olduğunuz, kendinizi konumlandırdığınız yerler, bunlar çok önemli noktalar ki o çalışmanız da çok önemli bence. Birleşmiş Milletler yapısını sorgulayan o yapınız, çalışmanız. Asya kıtasında mesela Türkiye'de dönemsel anlamda problemler var. O problemler Somali oluyor bazen. Bütün insanlar Somali ilgi odağı haline getiriyor. Myanmar oluyor, işte Arakan oluyor. Orası aynı şekilde ilgi odağı haline geliyor. Ama raporunuzda ilginç bir nokta gördüm. Orada diyor ki Asya kıtasında ABD ve Çin'in ısrarı soykırıma gölge düşürüyor diye bir ibare var.
Evet.
Aynı zamanda Obama'nın ikinci seçilişinden sonraki ilk ziyaretini Tayland, Myanmar'dan yapmış olması oradaki yapılan katliamları, yapılan insan hak ve özgürlüklerine yapılan müdahaleleri gözden kaçırıyor gibi bir tespitiniz var.
Ziyaret, evet. Eksenini devam ettiriyor.
Bunu açar mısınız bize biraz?
Şimdi doğru. <clears throat> Şimdi çok yakın tarihimize kadar, 1980'e kadar iki kutuplu bir dünya vardı. Siyasette bu iki kutuplu dünya üzerine kendisini hizaya çekiyordu. Amerika ve Rusya, yani komünist ve kapitalist blok diye bunu kabaca tarif edersek. Fakat bu iki kutuplu dünyanın yıkılmasından sonra tek kutuba kaydığı, işte Amerika Birleşik Devletleri'nin tek eline kaldığı şeklinde görüşler var ama şimdi Amerika karşısına yeni bir rakibin çıktığını gördü, Çin.
Zaten var olan bir nüfus yapısıyla, 1,5 milyarın üzerinde bir nüfus yapısıyla birlikte buna ilaveten ekonomik olarak da çok son özellikle 10 yıl içerisindeki Çin'in yükselişi Amerika'nın gözünü korkuttu. Ve Amerika dikkat ederseniz 11 Eylül saldırısından sonra Irak'a ve Afganistan'a girdi. Buraya giriş sebeplerinden birisi enerji kaynaklarını kontrol etmekti. Çünkü enerji rezervlerinin büyük miktarı bu bölgede. Fakat sadece bu alanlara hakim olmanın Çin karşısında yetersiz olduğunu düşünen Amerika, Doğu Asya dediğimiz işte bu Myanmar, yeni ismi Myanmar, eski ismi Burma, Tayland, Bangladeş, o bölgelerin de hakimiyet altına alınarak Çin'in çevrelenmesi şeklinde bir strateji geliştirdi Amerika Birleşik Devletleri.
Burma.
Fakat bu Doğu Asya ülkelerinde Amerika'dan önce Çin etkisini biliyoruz. Gerek kültürel bağları, gerek ekonomik bağları ve son zamanlarda da askeri bağları kategorisinden baktığımız zaman o bölgede Çin'in çok etkin bir şekilde Amerika'dan daha önceden beri var olduğunu görüyoruz. İşte Amerika Çin'i burada dengelemek için, çevrelemek için Doğu Asya bölgelerine de ilgi duymaya başladı. Bu anlamda dediğiniz gibi Obama'nın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın ikinci seçiminden sonraki ilk ziyaretini bu bölgeye yapması bu tezleri güçlendirecek mahiyette bir gelişmedir. Şimdi oradaki hak ihlalleriyle bağlantısı nedir diyecek olursak, şimdi Çin ve Amerika arasında sıkışmış, özellikle Myanmar diyelim bunu, Myanmar üzerinde çünkü bu strateji savaşları gelişiyor. Amerika buradaki hak ihlallerini bir ayrıntı gibi görüyor. Kendi stratejik hedeflerine fayda sağlamayacak bir ayrıntı gibi görüyor. Arakan'da orada insanlar sürgün yaşamış, işte
Soykırıma tabi.
soykırıma tabi tutulmuş, açlık yaşamışlar. Ondan sonra mülteci kamplarına düşmüşler. Amerika için o çok önemli bir şey değil. Amerika için Myanmar yönetiminin Amerikan tarafında mı olması yoksa Çin tarafında mı olmasına bakıyor. Dolayısıyla Amerika Myanmar hükümetinin, biliyorsunuz oradaki muhalif özgürlükçü diye adlandırılan grup iktidara geldi ve daha da işte Amerikan vari bir yönetimdi o.
Çin karşısında Amerika 1-0 öne geçmiş oldu son zamanlarda. Şimdi o yeni yönetimin Arakan'a yapmış olduğu zalimane uyguları da Amerika görmezden geliyor. Niye? Kendi büyük hedeflerini kotarmak için o ayrıntıları görmezden geliyor. Dolayısıyla aslında hak ve özgürlükler, adalet gibi kavramlarla insanların karşısına çıkan Amerika'nın hiç de bu anlamda insani değerlere yakın olmayıp tam tersine uzak olduğunu tam da ortaya koyan bir gelişmeler yaşanıyor.
Yani
Orada milyonlarca insan, Arakan bölgesi özellikle milyonlarca insan gerek Myanmar'daki resmi yönetim tarafından gerekse Budist milisler tarafından sürgüne uğruyor, tacize uğruyor, tecavüze uğruyor, katlediliyor. Biliyorsunuz o Arakan bölgesindeki Müslüman nüfusun özellikle büyük bir bölümü Bangladeş sınırlarında mülteci kamplarında yaşamak zorunda kaldı.
sığınmak zorunda kalıyor.
Ama Amerika için bunlar şey değil, ilgi duyulacak bir şey değil, önemi yok.
Hiçbir önemi yok.
<clears throat> Kendi büyük stratejik hedeflerine hizmet etmediği için.
Evet.
O yüzden biz de raporumuzda bunu konu ettik, irdeledik. Toplumun da bunu bilmesini istiyoruz.
Evet, önemli, yani ben raporunuzdan önemli noktaları da aldım. İşte Rohingya, yani Müslümanların yaşadığı Rohingya eyaletine özellikle 1989 sonrası yerleştirilen Budist nüfus var.
Evet, Rohingya Müslümanlar, evet. Tabii, evet, evet, evet.
Özel bir yani oradaki Müslümanların bulunduğu noktada onları rahat ettirmeyecek, onları çevreleyen, kuşatan bir yaklaşım içinde olduğunu ifade ediyor. Bir şey var ama, pardon özür dilerim.
Şimdi aslında orada...
Dalai Lama mesela burada çok önemli bir figür gibi duruyor.
Evet.
Budizm işte bazı önemli şahsiyetlerin işte hümanizma adına girip kendilerini Budist olarak tanımladıkları bir değerler biçimi olarak algılanıyor.
Evet.
Ama Dalai Lama böyle bir durumda insanlar orada katledilirken o da hiçbir şekilde kalkıp muhalif bir ses ortaya koyamıyor. Bu da mı ABD-Çin arasındaki denge savaşı?
Şimdi onu tam o şekilde izah etmemiz söz konusu olamaz ama meseleye şöyle bakarsak biraz daha zihnimizde oturur. Şimdi Dalai Lama biliyorsunuz uluslararası kurum ve kuruluşlar tarafından taltif edilen bir şahıs.
Evet.
Bunun yanında biliyorsunuz Myanmar'da bir de şey var, bir aktivist
Evet.
San Suu Kyi.
Aung San Suu Kyi, evet.
Bu biliyorsunuz Nobel ödülü verildi, barış ödülü verildi bu bayan siyasetçi, bu muhalif aktivist.
Muhalif, evet.
Şimdi dikkat ederseniz Dalai Lama ve San Suu Kyi de Arakan'daki o Rohingya Müslümanlarına karşı uygulanan zalimane uygulamalar karşısında sessiz kalıyor.
San Suu Kyi.
Sen insan hakları aktivistiydin. Haksızlıklara karşı özellikle otoritelerin, kamu otoritelerinin uygulamalarıyla mağdur olmuş insanların haklarını savunan birisi olarak piyasaya çıktın ve Nobel Barış Ödülü de sana bu gerekçelerle verildi.
Evet.
Yani burada totalde baktığımız zaman insanlığa hizmet etmesinden dolayı değil, kendi stratejik Batı, kendi stratejik hedeflerine hizmet edeni taltif ediyor, ödüllendiriyor, gerisine de çok ilgilenmiyor.
Peki.
Yani buradan o çıkıyor.
Tabii yani bu açık ve seçik bir şekilde ortaya çıkıyor.
Tabii tabii net bir şekilde. İki yüzlük bir çelişki var burada.
Atif Bey, tabii reklam arası vereceğim ama 3. bölümde sizinle başlayacağım.
Buyurun.
Sizle başlamak istediğim nokta şu. Bütün bunlar çok açık bir şekilde raporlarda izah ediliyor, ortaya konuyor, belgeleriyle ortaya konuyor. Bu manipülasyon medya kanalıyla nasıl yapılıyor? Ben sizle başlayarak değerlendirmek istiyorum. Değerli izleyiciler, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklam arasından sonra 3. bölümde kaldığımız noktadan devam edeceğiz.